Yine aynı kaynağımla konuştuğumda bu transferi, Fransa'ya yakın bir isim bu kaynağım. Frankowski ile ilgili konuştuğumda Kaya'nın dediği bilgiler doğru rakamsal olarak. Lens'ın beklentisi 9-10 bandında, Galatasaray'ın vermiş olduğu miktar 5-6 bandında dedi. Ortak yol bulunacak. Oyuncuda hiçbir sorun yok. Oyuncu geldiği zaman 3,5 yıllık sözleşme imzalanacak. Lens'ın okey diyeceğini söyledi. Beni hiç yanıltmıyor. Olur mu dedim. Olur dedi. Yoğun bir mesai harcanıyor. Transferin olma ihtimalini çok yüksek görüyorum diye ifade etti. Israrla sordum, olur mu, döner mi buradan dedim. Dönmez dedi. Lens'ın dedi direnci kırıldı. Muhtemeldir ki aradaki yani fark 10 milyon dedin. Sonrasında bana gelen 9-10 bandında. Direkt net bir cümle söylemedi. Galatasaray'ın teklifi içinde 5-6 bandında dedi.
İlk teklif 5'miş galiba. Ben de öyle biliyorum.
İlk teklif 5-6 olmuştur muhtemelen.
Evet.
Onlar da direkt kapıyı ondan açmıştır. 9,5 9'a inmişlerdi. Yani burada sesli düşünüyorum. Muhtemeldir ki benim tahminim 7-7,5 bandına biter diye düşünüyorum. Hatta 7 civarına biter diye düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Ama kaynağım direkt bu transferin olacağını söyledi. Oyuncunun gitmek istediğini söyledi. Zaten ben uzun yıllardır futbol camiasının içerisindeyim. Transfer haberlerini de yakından takip ederim. Sizler de öylesiniz. Bir oyuncu gitmek istiyorsa her şeyi göze alır. Yani gitmek isteyeni
Nelson örneği işte.
Bir şekilde o
tutamazsın.
Yani tabii ki Nelson örneği yani neden işte 500 bin euro kiralama bedeliyle 12 milyon euro satın
ayrılık yaşanıyor yani.
Yani
alma opsiyonu ama zorunlu değil gibi. Oyuncu isteyince böyle oluyor. Neden
bu arada
Ya da Lemina da işte Wolverhampton'dan.
Nelson gitti de Cuesta'yı aldınız? Evet.
ben bu transferi yakın görüyorum. Yani beni yanıltmayan bir kaynak. Umarım yine yanıltmaz. Oyuncuyla da 3,5 yıllık sözleşme şartlarında prensipte okey.
Yani Frankowski ile birlikte ben Galatasaray'ın çok değerli bir oyuncu kazanacağını düşünüyorum. Çok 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 iyi bir oyuncu.
Aynı fikirdeyim.
Fakat şu biraz soru işareti yaratıyor.
Sistem oyuncusu.
İşte kanat bek Frankowski. Böylelikle Frankowski'yi kullandığım maçlarda yani daha çok, tam oyuncu sağ bekte oynayabiliyor ama daha çok kanadını kullanan bir isim.
Evet.
Zaten çok dinamik bir oyuncu.
Tamam.
Yani Jelert ve Şalay kulübeye gidecek muhtemelen bu noktada. Yani eğer Şalay ters kanatta oynamazsa.
Genel zaten kulübedeydi.
Yani Jelert zaten kulübede de yok, yani sağ kanat anlamında söylüyorum.
<laughs> Yani genel anlamda evet. Evet, anladım.
Yani işte orada bir Barış da var zaten
Evet.
Evet, Barış var.
baktığımızda. Yani orada acaba biraz fazla bir birikme mi oldu ya da bu Okan Hoca'yı biraz zorlar mı? Bu soru işareti geliyor aklıma.
Yani ben bu dönemde Jelert'ten kiralık satın alma opsiyonuyla birlikte Galatasaray'ın çıkabileceğini düşünüyordum. Hatta Ipswich Town'dan bir benim haberim değil yani kaynak belirttim direkt.
Ipswich Town, evet.
Mehmet abiye de çok güvenirim. Mehmet abinin haberiydi, Mehmet Özcan'ın. Mehmet abi haberini yapmıştı. Kiralık satın alma opsiyonunu bir şekilde düşünülüyor diye. Gidebilirdi. Her ne kadar şu anda Premier Lig'de düşmenin en güçlü adayı olsa da Championship'te rahatlıkla oynayabilirdi. Ya da Premier Lig'de bir CV yapabilirdi sezonun ikinci yarısında. Yani ben Jelert'ten çıkabileceğini düşünüyordum. Çıkılmadı. Sezon sonundaysa yani Galatasaray'ın bu performansı devam ederse Jelert'in çıkacağını düşünüyorum Jelert'ten. Uygun makul bir ücrete göndereceğini düşünüyorum.
Ya sürpriz olmaz tabii. O başka bir şey ama hani biraz hocayı zorlayacak.
Yani sürpriz olmaz çünkü orada şişkinlik var.
Ha tabii bu hocaya farklı farklı sistemlerde de oynama şansını getiriyor. O başka bir konu ama.
Elini rahatlatacak. Yani yedek kulübesinde hep zayıf olduğunu söylüyoruz biz burada ki son Jelert'in forma bulduğu maçta da ben performansını beğendim. Avrupa'da da gerek. Yani sonradan oyuna girdikten sonra yine kupadaki, ligdeki yani Jelert oynadıkça form tutabilecek bir oyuncu olduğunu bir kere daha bize gösterdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki bu zamana kadar da ona gelen, hani Jelert'e gelen şansları iyi değerlendirememesi, grafiğin sürekli hani inişli çıkışlı olması da biraz soru işaretine getirmişti noktaya ama yani şöyle olacak, hani yani net bir şekilde söyleyelim, kısa bir şekilde yedek kulübeniz güçlenecek artık. Hani Okan Hoca kafasını çevirip yedek kulübesine baktığı zaman oyuna kimi alayım? Hani biz hep şunu söylüyorduk. Neden hoca 75-80'i bekliyor oyuncu değişikliği için? Döndüğünüzde %100 etki verecek bir oyuncu olmadığını anlıyorsunuz. Ama bunu tabii ki ben kendi adıma konuşayım, ben de çok geç anladım. Neden hani? Çünkü Ziyech'ler, Zaha'lar, Tete'ler varken de bir şekilde verim almaya çalışıyordunuz ama bu dönem onların hepsi gönderildikten sonra yedek kulübesinde hamle anlamında oyuncuların az olduğunu görebildik. Ki kupa maçına kadar da bazen kendimle de çelişebiliyorum. Genç oyuncuların performansları, Yusuf'un, Eyüp'ün, Berat Luş'un gerçekten de o yedek kulübesinde olmalarına rağmen hani son o 20 dakikalarda belki değerlendirilebilir mi diye düşünüyorum. Ama kupadaki maçlarla ligdeki maçların tempoları hemen hemen aynı olmayabiliyor bazı karşılaşmalarda.
Doğru.
Rakiplerin diyelim.
Yani rakiplerin daha çok.
Rakiplerin.
Ama ben daha çok bu transferlerin, Okan Hoca'nın neden bu tür oyuncular istediğinin kulübe içinde hem Avrupa için zaten liste verildi, yazıldı. Sakatlıklarla başı dertli olan bir Galatasaray vardı. Sivas deplasmanında hatırlayın. Nereden baksanız Galatasaray'ın 6-7 oyuncusu yoktu.
Evet.
Doğru.
O yüzden bence nokta atışı doğru isimlere gidilecek gibi görülüyor.
Bir haberim daha var demiştin Kaya, Frankowski'den sonra.
Evet, Eren Elmalı ile ilgili zaten görüşme halindeydi Galatasaray. 3,5 milyon euro Galatasaray'ın çıktığı rakam, son çıktığı rakam buydu. Trabzonspor 5 milyon euro Ya kadar bir beklentisi vardı. Trabzon cephesi ya 5 milyon euro ya da bu transfer olmaz diye Galatasaray'a söylemişti ama ben şunu anlıyorum. Bugünkü yaptığım telefon trafiklerinde de Eren Elmalı için Galatasaray beklemeye devam edecek.
Evet.
Araya herhangi bir kulüp girer, verir 5 milyon euroyu alır, o farklı bir durum. Ama Galatasaray 3,5 milyon euroya kadar çıktı. Eğer ki bu rakamda anlaşılırsa, bilmiyorum, belki futbolcu takası da girebilir işin içine. Kiralık olarak Trabzonspor'a verilebilir o noktada.
Ben hatta
Bu şekilde bitirilebilir. Ek olarak şunu da ifade edeyim. Yani Galatasaray bu noktada Rıdvan'la da, Rıdvan Yılmaz'la da geçtiğimiz dönemde zaten Galatasaray'la adı anılmıştı. Oyuncu Türkiye'ye sıcak gelmeye sıcak bakmıyor, evet. Şu an için de öyle. Ama Galatasaray'ın alternatiflerinden bir tanesi. Neden? Yerli. Çünkü artık o yabancı genel anlamda Galatasaray'ın da çok doldu listesindeki isimler.
Doğru.
Yerli açısından ya Eren, ya Rıdvan, ya Alanya'da yine Yusuf var yanılmıyorsam. Yani çünkü geçen sezonun yaz transfer döneminde gençleştirme operasyonu olarak da Yusuf üzerinde Galatasaray durmuştu. Hani daha çok bu isimler üzerinde bir ağırlık verecektir ama Eren de bence beklenilecek. Biten bir şey yok. Yani defter kapanmadı, öyle diyeyim. Genelde defter kapandı falan deniliyor ama
Uzun zamandır da konuşulan bir transfer.
ya şunu söyleyeyim. Eren Elmalı ile ilgili. Dün gelen bilgi bana fark 500 bin euroydu. Sonrasında Galatasaray fiyatı düşürdü. Burada bir dipnot ekleyelim. Trabzonspor yani 5 milyon euro istediği ifade ediliyor şu an için. Ben bu transfer olursa buradan da selam olsun. Bugün de yayınımızda konuğumuzdu Yunus abi, Yunus Emresel. Trabzonspor'u yakından takip eden birisi.
Yunus Emre'yi severiz.
Evet, Yunus abi gerçekten güzel bir insan.
Aynen öyle.
Hem mesleğinde iyi hem de gerçekten kaliteli bir insan. Selam olsun. Yunus abiyle de sohbet ettiğimizde hem yayında hem de yayın dışında ben bu transfer olursa 4,5 milyon euroya olacağını düşünüyorum. Bazı haberler yer aldı. Eren Elmalı'nın bilindiği üzere Kasımpaşa'dan geldi. 5 milyon euro ve 5 milyon euro üzerindeki satışlarda %20 yani 5'te birlik bir payı söz konusu Kasımpaşa'nın.
%20 gibi konuşuluyor.
Ben 5 milyon euroya çıkacağını düşünmüyorum. Zaten konuşulan dünkü rakamlar 4,5 civarındaydı. 4-4,5 bandındaydı. Aradaki fark 500 bin euroydu. Sonrasında Galatasaray bir direkt indirime gitti. Fiyat düşürdü. Bu süreç devam edecek. Yani
Başka takımların ilgisi var mı Eren'e?
ben Beşiktaş konusunu doğrulatamadım. Yani Eren'le ilgili. Beşiktaş'ı doğrulatamadım.
Fenerbahçe konuşuluyordu ama ben emin değilim o noktada.
Fenerbahçe ile ilgili de bundan 2 hafta önce gündeme gelmişti. Onu da doğrulatamadım.
Yani bilmiyorum ama biraz böyle uzun sürdüğü zaman bu transfer dönemi, transfer konusu bir oyuncuyla ilgili oyuncu ya da kulübüne de zararı dokunuyor.
Evet,
Ya
Yani ben
oyuncu
kesinlikle.
artısını görmüyorum açıkçası bu işin çok.
kesinlikle öyle. Çok konuşulan transferler böyle çalım dediğimiz transferlerde ben de oyuncunun çok fazla performans gidecek.
Gidecek mi, kalacak mı, arafta kalmak oyuncuyu biraz zorluyor bence.
Çünkü ben Eren'in Galatasaray'a gelmek istediğini hani net bir şekilde duymuştum yani. Kulağıma gelen bilgilerden bir tanesi ama oyuncu ama işte kulübü önemli burada.
Oyuncu cephesi çok sıcak.
Oyuncu evet.
Yani şu an Trabzonspor ve Galatasaray anlaşsın. Oyuncunun Galatasaray'la anlaşması 30 saniye.
Yani Oğuz Aydın meselesine dönmesin.
Peki 30 saniye demişken bizim de 30 saniyeden biraz daha az süremiz kaldığı için şimdilik değerli izleyenler programın ilk yarısını tamamlayalım. Kısa bir ara, saat başına yeniden karşınızda olacağız.